Arkadaşlar Yusuf amcamız vefat etti. Oğul Osman'dan kuşlarını aldık. Kümesin hepsini kapattık. Babasının kuşları zaten iyiydi. Osman kendi. Osman baba kuşlar nasıldı kardeşim?
Abi babamın kuşları yani yaşayan da zaten herkes bilir babamın kuşları nasıl olduğunu. Ya damızlı kuşlarımız var alttan zaten oyunlu hepsi. Boş kuş değil yani öyle hani süs kuşu değil bizim kuşlarımız hepsi he, hepsi oyun kuşu.
Kümesleri de göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar demir kümesleri de
Saydık kuşları şu kümese koyduk.
Demir kümeslerde e, verilecek.
Bu kümese koyduk kuşların hepsini.
kümesleri de komple göster.
Kümesleri de satılık.
Arkadaşlar demir kümesleri de sattık.
Kümes ihtiyacı olan varsa arkadaşlar. Demir kümesler.
Tamam. Kümeslerimiz yani çok sağlam.
Arkadaşlar kümeslerin kilitleri falan hep özel.
Babam bunları zaten rahmetli hep Ankara'da yaptırdı. Zaten e, gerek yani sacı olsun yani hepsi yani su deposundan bozdurma yani çok güzel kaliteli.
Arkadaşlar kümesleri görüyorsunuz.
Yani sağlam ağır yani.
Özel sistem kilitleri falan var.
Kilitleri zaten yani e, özel sistem gömme kilit artı e, şöyle bizim şeylerimiz var bakın arkadaşlar.
Demir levye demirler.
Demir levyelerimiz takılı.
Şuralara geçiyor arkadaşlar.
E, aynen buralara geçiyor. Burada gömme kilitlerimiz var.
Tamam.
Yani.
Sen de konuş bak kendine çevir sen kamerayı.
Arkadaşlar bu akşam kuşlarımız mezata çıkacak inşallah. Bunlar kümesleri de arkadaşlar tekrardan göstereyim. İyi kümes ihtiyacı olanlar, sağlam kümes ihtiyacı olan arkadaşlar
Kümes ihtiyacı olan varsa bize iletişime geç. Verme verme.
bizimle irtibata geçin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Şu düğmeye basa.